Evet, sıradaki modumuz yine Artem'den. Artems Hunts. Yani Artem'in avları. Bu mod benim en sevdiğim modlardan biri haline geldi. Bu mod oyunun sonundan ziyade oyunun başlarına yönelik bir mod. Oyunun başlarında özellikle köylere gidip basit küçük işler yapıyoruz. Ama burada verilen görevler çok eğlenceli görevler değil. Bu mod ile yeni avlanma challenge'ları, avlanma görevleri geliyor. Bazen köylüler de bizden çeşitli hayvanları avlamamızı istiyor. Şimdi bu hayvanlar neler? Hızlıca ona bir değinelim. Ayılar, geyikler, domuzlar, kurtlar ve sırtlanlar. Dönem modlarında ben bunu çalıştıramadım ama normal Calradia haritasında oynuyorsanız, oyunun haritasında oynuyorsanız sorunsuz çalışacaktır. Her hayvan farklı bir iklim bölgesinde spawn oluyor. Mesela kuzeyde sırtlanlar var. Bazı hayvanlar kaçarken bazı hayvanlar size saldırabiliyor. Ayrıca avlanma sistemi çok da basit değil. Çünkü hayvanlar sizden kaçabiliyor. Bu yüzden sinerek ilerlemeniz lazım. Ayrıca bazı hayvanlar için trap yöntemi var. Yani kapan tuzak kurabiliyorsunuz. Veya onu yanınıza çağırabilmek için borazanla geyik sesi çıkarıyorsunuz. Ve daha sonra yırtıcılar geliyor. Siz de onları avlıyorsunuz. Yani The Hunter Call of the Wild oyunundakine benzer bir avlanma mekaniği kurulmuş. Avladığınız hayvanları avladıktan sonra yüzüp derilerini ya da etlerini alabiliyorsunuz. Her hayvan için farklı avlanma taktiği kullanmanız gerektiğini zaten söyledik. Çünkü her hayvanın kendine özgü davranışları var. Ek olarak oyuna bir de avlanmanız için köpek ekliyor. Bu köpek size avınızda eşlik ediyor. Bir de son olarak söylemem gereken, atınız bu hayvanlardan korkabiliyor.